Gaziantep Nakliyeciler Odası Başkanı Tevfik Göğüş, ard arda gelen akaryakıt zamları ve yükselen işletme maliyetlerinin sektörü çıkmaza sürüklediğini belirterek nakliyeci esnafının çalıştıkça zarar eder duruma geldiğini söyledi. Göğüş, Türkiye'de ilk kez Gaziantep'te hayata geçirilecek olan Haydi Kurye projesine desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e teşekkür etti.
Biliyorsunuz özellikle pandemi döneminden sonra artık esnaf kurye tabiriyle hem moto hem de araç kurye olan esnaflarımız, arkadaşlarımız, bu işi yapan arkadaşlarımız yaptıkları mesleklerden dolayı, meslek kodlarından dolayı bizim nakliyeci esnaf odamıza üye oluyorlar. Bu arkadaşlarımızla da tabii ki biz oda olarak çalışmalar yürütüyoruz. Onların sorunları, sıkıntıları, onların bize olan taleplerini değerlendiriyoruz. Bu talepler doğrultusunda da şehrin içinde işte sokak sokak, ev ev, mahalle mahalle dolaşan işte hem araç kurye hem de motokurye üyelerimiz var. Bunlar çoğu zaman işte özellikle de kışın yağmur, kar demeden soğukta işte bir yerden paket alıp bir yere götürüyorlar. Bu da Büyükşehir Belediye'mizde koordine olarak sağ olsun Fatma Şahin Bakanımız bu konuda çok hassas. Her zaman esnafa destek verir, her zaman esnafın yanında olur. Bunu da iyi bir şekilde değerlendirdi. Yine Türkiye'ye örnek olacak bir projeyle hem bizim üyelerimizi heyecanlandırdı, hem bizim üyelerimizin sorunu olan dinleme noktalarını şehrin belli noktalarında kurye arkadaşlarımızın, esnaf arkadaşlarımızın, üyelerimizin dinlenebileceği, istirahat edebileceği, orada işte yemek, çay, işte ondan sonra internetinden faydalanabileceği böyle işte Haydi Kurye mottosuyla yeni bir proje başlattı. Kendisine buradan Fatma Şahin Bakanıma tüm motokurye ve araç kurye esnafım adına teşekkür ediyorum.
Akaryakıt fiyatlarında yaşanan sürekli artışın taşımacılık sektörünü derinden etkilediğini vurgulayan Başkan Göğüş, özellikle uzun yol yapan nakliyecilerin maliyetlerini öngöremediğini ifade etti.
Şimdi zaten sektör olarak biz yani ülke gündeminde ya da işte nakliye lojistik sektörü bu ülkenin olmazsa olmazı bel kemiğiyiz. Lojistik sektörü özellikle. Yani bizim ülkemizde taşımacılık genelde karayolu üzerinden %90'ı 95'i karayolu üzerinden yapıldığı için biz ülkede lokomotif durumdayız. Antep'ten Türkiye'nin her tarafına ve Antep'ten uluslararası taşımaları biz gerçekleştiriyoruz. Tabii ki burada da işte zorluklarımız var mı? Var. Son işte akaryakıt zamlarıyla alakalı sıkıntılarımız var. Akaryakıt işte bir gün yükseliyor, ikinci gün düşüyor, tekrar bir daha yükseliyor. Buradaki nakliye fiyatlarında bir belirsizlik ortamı var. Nakliye fiyatlarındaki belirsizlik olunca da bu sefer hem nakliye sektöründeki bu işi yapan nakliyeci arkadaşlarımız araç bulmakta zorluk çekiyorlar. Ve bir yerden bir yere yük taşıma yapan tırcı ya da kamyoncu arkadaşlarımız da buradaki nakliye fiyatlarından dolayı hani bir belirsizlik olduğu için çok işe gitmeyi Daha doğrusu işe gitmemek için tabii ki fiyatlar belli olmadığı için. Çünkü adam buradan Antep'ten yükü yüklüyor, bir bakıyorsunuz mazota zam geliyor. Yani yükledi, oraya gitti nakliye fiyatı cebinden zarar etmiş oluyor.